Hala bu da I Q testi yolluyor. Evet. Hadi o zaman bunu da yapalım.
Al.
Hangisini tercih edersin? Dünyanın en zor seçimleri.
Uzun zamandır sizi iki şey arasında tercih yapmaya zorlamamıştık. Hazırsanız bu videoda eğlenceli tercihler sizleri beklemekte. Hadi başlayalım. Bu tarz videolardan daha fazla görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve Beyin kanalına abone olmayı da unutmayın.
Chat size cevap veriyorsunuz ha.
Geçmişinize gidip atlarınızla yaşamak mı istersiniz yoksa geleceğe gidip torunlarınızla tanışmayı mı
Geçmişe gidip atalarımızla yaşamak abi.
Ata.
Ben merak çok merak ederim yani.
Gelecekte söverler abi.
Gelecek ne lan geleceği? Geleceğin zaten durumu bugünden belli amına koyayım.
tercih edersiniz?
Ha süre varmış.
Süre.
<laughs>
<laughs>
Kağıda her değdiğinizde parmağınızın kesilmesini mi istersiniz yoksa her yemek yediğinizde dilinizi ısırmayı mı?
Parmak.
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 Kağıda değmem ama yemek yiyorum zorundayım.
Hayır oğlum o parmak parmak.
Parmak.
Ben de parmak derim.
Dil ısırma çok kötü.
Yemek yiyemezsin lan. Ben mesela bunu önceden çözdüm, bakalım hangi fikirlerim değişmiş.
Üç ayağınızın mı olmasını istersiniz yoksa üç tane elinizin mi?
Çel.
Allah üç el diyorum ya.
Üç el.
Ayak zaten var.
Espriler geliyor oradan.
Her zaman trafik sıkışıklığıyla mı yaşamak istersiniz yoksa her zaman yavaş bir internete sahip
Bu zor bir soru
Bu
olmak mı?
bak mesela.
zor. Her zaman yavaş bir internet tercih ediyorum. Bak ki çok ters bir cevap. Tra- trafik trafikten nefret ediyorum ben.
Trafik.
Trafik sıkışıklığı derim ya. Yayın yapamayız abi.
Dışarı çıkma.
<laughs>
<laughs>
Şu an oyuncu olsanız aksiyon dolu bir gerilim filminde mi oynamayı tercih ederdiniz yoksa romantik komedide mi?
Aksiyon dolu bir gerilim filminde mi romantik
Aksiyon dolu gerilim filmi.
gerilim filmi akar. Türkiye'de yaşıyorsan ikisi de var diyor.
Bu kadın, bu kadın çok feci kilo verdi.
Megan Morrow muydu
Allah Allah.
Feci kilo verdi.
bu?
Meghan Trainor mı öyle bir şey?
Megan Morrow mu?
Peki dünyanın en zengin insanı mı olmayı tercih ederdiniz yoksa dünyanın en zeki insanı mı?
En zeki insanı olur.
En zeki olurum, en zengini de olurum zaten.
Zenginliği de vururum zaten yani. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
<laughs>
Aynen öyle. Peki.
Hayatınızın geri kalanında bir şeyden vazgeçmeniz gerekse, saçınızı taramaktan mı yoksa dişlerinizi
Saç.
Taramaktan
Saç.
fırçalamaktan mı vazgeçersiniz?
vazgeçerim ya.
Yok amına koyayım.
Vururum sıfırı amına koyayım.
Ben de saçımı hiç taramıyordum ki uzunken de yani fönü koyuyordum geçiyordum.
Ben, ben saçım uzun yine taramıyorum ki. En güzel tarama el kardeşim şöyle.
Tek bir ünlüyle tanışma şansınız olsa bu kişi en sevdiğiniz oyuncu mu olurdu yoksa en sevdiğiniz müzisyen mi?
İkisi de okey ya.
İkisi de okey de
Yani.
Çok fanlıkım yok ya.
Benim de yok yani ama bir Johnny Depp'le tanışmak <laughs> isterdim kanka falan.
herhalde oyuncu derim, bilmiyorum,
O
Fark etmez.
müzisyen de diyebilirim, arada kalırım ya.
bir arada kalıyorsunuz. Yani garip bir şey.
Peki her gün pizza mı yemeyi tercih ederdiniz yoksa bir daha hiç pizza yememeyi mi?
Bir daha hiç pizza yememeyi
Bir daha hiç pizza
Bir daha hiç pizza
yani. Her
yemeye giderim yani, ne
yemem kardeşim.
gün hamburger yerim amına koyayım.
olacak?
Göt gibi kalırsın.
Sanki yiyebileceğim.
Pide yerim. Pidenin pizzadan ne farkı var la?
<laughs> Kaşarlı sucuklu pideyi çaktık mı gömeriz.
Lahmacun yerim hem.
Ha.
Lahmacun yerim.
Bir ömür boyu meraklı komşularınızla mı yaşamayı tercih ederdiniz yoksa gürültülü komşularınızla yaşamayı mı?
Allah bence de meraklı komşu
Gürültü komşuları.
Meraklı
Meraklı
sıkıntı.
sıkıntı.
çekilmez ama burada gürültüye gürültü yaparız.
Meraklı gelir kapının önü. Biz mesela eski oturduğumuz evde komşu bizim kapımızı bile dinlerdi ha. O kadar psikolojisi bozuktu ya.
Oha.
Tam dayaklık lan.
Ormanda bir hafta yaşamak mı yoksa gerçekten perili bir evde bir gece geçirmek mi?
Orman.
Şunu çok tecrübe etmek isterdim ama
Orman.
Baba perili ev falan.
götüm altımıza sıçarız ama.
Ama şimdi ormanda da perilere inanıyorsan ormanda da periler vardır yani.
Yok ama gerçek perili diyor.
Gerçek diyor oğlum.
Yani varsayım yapıyor bence.
O zaman orman.
Orman yani ama perili evi de bir denemek isterdim.
Ömür boyu çikolataya alerjinizin olmasını mı isterdiniz yoksa ömür boyu cep telefonunuza
Çikolata.
Ne güzel olurdu ama olmaz yani.
alerjinizin olmasını mı?
Ömür boyu çikolata alerjisi.
Çikolataya alerjimiz olsun, yapacak bir şey yok.
Ne yapalım? Çikolata da baklava yeriz.
Harbi la.
Fındık ezmiş şey yerim.
beş yıl boyunca evsiz yaşayıp daha sonrasında hayatınızın geri kalanını zengin olarak yaşamak mı? Ya da her zaman normal gelirli bir insan olarak yaşamak mı?
Oo.
Baba beş yıl boyunca
Seçiminiz hangisi?
Beş yılda dayanırsın ya.
beş yıl dayanacaksın evsiz gibi, sonra bir koyacaksın.
Sonra amına koyacaksın ortalığı.
<laughs> Herkes bir yazıyor, bir.
<laughs> Şerefsizler.
Bir. Adamlar zengin olma şansı elde etti oğlum, yazsın.
Bir.
Su altında nefes almayı mı yoksa
Beşinci yılın son gününde ölüyor musun? <laughs> Var mı? Bir araba çarpıyormuş.
<laughs>
havada uçmayı mı tercih ederdiniz?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
İkisi de çok güzel.
Su altında nefes almayı isterdim.
Yani uçma olabilir benim ya. Uçmak.
Ya sus, sana sormadım. Su altında nefes alıp o...
Ama su altında nefes de çok ilginç ya.
O şey mi dedi?
Oğlum o okyan... Ne?
Bunu yapabileceğinden emin değilim dedi.
Bunu yapabileceğine emin değilim dedi ama.
<laughs>
O su altında nefes alıp böyle okyanusun derinliklerinde o değişik değişik fener balıkları falan var ya böyle amına kodum.
Orada çok farklı. Bir de belli yerleri keşfedilmemiş balıklara falan inersin abi.
Ama ısırır ölürsün lan.
Neler neler var. Oraya özel sen ekipman giyersin.
Köpek balığı yerken alın.
<laughs> Zırh giymiş değil mi? Amına.
Zırhla gidersin abi, ne olacak?
Alnına, eline de şey almış bir tane çapa. Aquaman. Gaza gelmiş bir de.
Hayatınızın sonuna dek bir müzenin içerisinde mi yoksa bir hayvanat bahçesinin içinde mi yaşamayı tercih ederdiniz?
Hayvanat bahçesinin içinde yaşarım sabaha kadar.
Bari hayvanlarla takılayım. Müzede ne yapacağım?
Aynen öyle. Ne yapacaksın? Dinozorun iskeleti küçük küçük şeyle mi konuşacaksın? Bacayla mı konuşacaksın?
Hayvanat bahçesi daha eğlencelidir ya. Doğa moğa.
Evet. Bakımını falan yaparsın hepsini.
Yalnız bir yıl geçirmek mi yoksa evsiz olarak yaşamak mı?
Yalnız bir yıl geçirmek.
Yalnız bir yıl.
Evet, Allah düşürmesin.
Dinlenirsin, kafa rahatlığı iyi gelir.
Yalnız bir yıl geçirmek. Zaten öyle yaşamıyor muyuz lan?
Sona doğru biraz bunalıma sokar ama.
Chat direkt o kafada şimdi.
Bir şey yalnız bir yıl diyor. Discord'da da mı arkadaşlarımızla konuşamayız?
Hayır.
Kimseyle. Sadece yalnız.
Yayında yapamazsın o zaman.
Ba evet.
Yapamazsın.
Tek başına evde oturacaksın.
Tek başına hiç insan görmeyeceksin.
Hikayeli oyun oynarsın, kitap okursun.
Öbürü neydi? Evsiz olarak, evsiz olarak sonsuza kadar niye evsiz olarak yaşıyoruz amına koyayım?
Yalnız bir yıl geçirmek evsiz olarak bir yıl.
Ya da bir yıla çevirelim bunu. Bir yıl evsiz mi? Bir yıl.
Şimdi evsizken herkese muhabbet sohbet edersin ama ben yalnız bir yıl geçirebilirim yani.
Yine yayın yapamayacaksın ki kanka.
E, e, belki evsiz de yaşarım ama
Bilgisayarı dışarıya dizemeyeceğine göre kanka yine fark etmiyor yani.
otururum hikayeyle oyun oynarım ama. <laughs> Bir yıl
Evet.
Ha ben
Şimdi mesela online oyun da oynayamazsın.
boyunca.
Yasak. Yalnız olacaksın.
LoL oynarım, kimseyle şey yapmıyorum.
Hayır baba, yalnız değilsin sonuç olarak.
Takım arkadaşlarım şey değil ki.
Hikayeli oyun oynayacaksın. Resident Evil falan oynayacaksın işte.
Olur, o da oynar.
Ama bir kafayı yersin.
Bence sıkıntı bak.
Oğlum şeylere falan başlarsın.
Hiç yani hiç kimseyle muhatap olmayacaksın.
Ya biz şimdi yalnız yaşıyoruz, hayat yapıyoruz ama burada şu yayında bile yalnız değiliz aslında. Hep beraberiz yani.
Değilsin evet.
Muhabbet ediyoruz, reaksiyon veriyoruz.
Aa mute atsam, mute atsam hepsine <laughs> LoL'de.
O ne alaka?
Olmaz yine. <laughs> Para nereden gelecek? Oğlum detaya girme amına koyayım, ne parası?
Her şekilde zengin olacaksınız. Fakat çok çalışarak mı zengin olmayı tercih ederdiniz yoksa piyango kazanarak zengin olmayı mı?
Ya bu tam bir duyar sorusu bu arada. Piyango kazanarak zengin olmayı tercih ederim amına koyayım. Neyi çok çalışarak zengin olacağım?
Valla şimdi ben burada şunu demek istiyorum. Piyango kazanarak zengin olan adam, evet detaya gireceğim.
Detaya gireceksin.
Piyango kazanarak zengin olan adam o parayı yönetemez. O parayı da kontrol edemez.
Yönetemez, doğru.
O parayı da çarçur eder, sıçar batırır.
Ama bak
Oğlum ikisi de ben değil miyim?
detaya girme diyorum o yüzden.
İkisi de ben değil miyim?
Şimdi det, dete, şimdi donanım kazanacaksın, nasıl ikisi de sen değil mi?
Hayır. Çok çalışarak zengin olacak da benim. Piyango
Ama ona göre kişiliğin
Ama sen
kazanarak zengin olacak.
değişecek oğlum.
çok çalışarak bir kere emek harcamak, o paranın kontrolünü bilmek, tecrübe kazanmak, donanımın falan. Şimdi detaya o yüzden girdim mi? Tabii ki de seçeneğim bir olur.
Vur geç ya.
Yani ama anlık kararsa piyango kazanarak dersin geçersin mesela.
Ben çok çalışarak seçerim her türlü.
Okey.
Vur geç.
Detaya girersek benim de tercihim bir.
Ne olursa olsun piyango sıkıntı abi. Piyangodan para kazanıp hiç huzurlu olanı göremedim ben daha.
Oğlum iyilik olacaksın işte.
Ben piyango, evet bir tane vardı bir çocuk yatırım yapmıştı. üç dört tane galeri maleri bir şeyler, çiğ köfteci falan açmıştı bir sürü şey.
Vizyonlu adam.
Emek olmadan kazan paraları gelmez. O yüzden başta gördüğüm gibi duyar dedim.
Evet, detaya gireceğiz. Evet.
Yani tam duyar sorusu bu. Yoksa kolay gelen paranın ayrı olmaz oğlum yani. Hani onları geçeceksin. O, şu an eğleniyoruz.
Hayat boyu aklınızdan geçen her şeyi söylemek mi isterdiniz yoksa bir daha asla konuşamamak mı?
Her şeyi söylemek ister.
Çok sıkıntı ama ya.
Her şeyi söylersin lan.
Ama çok sıkıntı abi.
Amına koy. Dümdüz gidersin. Senin ben amına koy.
Düşünsene mesela biriyle bir görüşmeye gidiyorsun, bir şey diyor amına kodum diyeceksin.
<laughs> Dersin ya sikerler.
Ağzına ne amına kodum seni.
Konuşamamak daha zor oğlum.
Tabii tabii ne olursa olsun biri seçeceksin de zor yani.
Ne zaman hayatınızı kaybedeceğinizi mi bilmek istersiniz yoksa nasıl hayatınızı kaybedeceğini bilmek mi?
Çok trip soru bak bu.
Nasıl?
Harbi trip.
Nasıl?
Bunu durdururum aga.
Nasıl?
Ne zaman hayatınızı kaybedeceğiz? Bir kere zaman asla istemeyeceğimiz bir şey bence.
Evet, çok kötü bir şey olur.
Ama nasıl hayatını kaybedeceğini de mesela diyecek ki trafik kazası.
Buna bir...
Amına koyayım her araba sür, her araba sürdüğünde aklına bir gün ama diyeceksin ki
Evden çıkmam. Çıkmam.
Tam kendini hazır
çıkman lazım.
Çıkmam.
hissettiğinde çıkarsın oğlum.
Tamam ya da değil dedi ki yanarak öleceksin lan. Bir daha ateşin yanına yaklaşamazsın.
Evet.
Hayatını yaşayamazsın.
Kanka ne zaman dediğinde
Şu çakmağı bile çakmağı bile yakarken
Bahçede yaşarım.
bak ne zaman dediğinde
ya da suyun başında bekleyeceksin, anladın mı?
bak ne zamanda da bir gün sonra dedi amına koyayım öldü.
Tamam o zaman oğlum o, o da bence ne zaman daha iyi.
Şimdi burada şöyle bir avantajı var. Ne zaman hayatınızı işte tamamen onu diyecektim.
Son bir ay anasını sikersin orada.
Yani ne zaman hayatınızı kaybedeceğinizi bilmek, ona göre yaşamak demek.
<laughs>
Nasıl hayatınızı kaybedeceğinizi bilmek, korkarak yaşamak demek. E aslında biri tercih edip ortadan amına koymak <laughs> lazım hani.
Ya mesela dedi ki sana elli yıl sonra şu gün öleceksin dedi.
Ya amına yaşa.
Amına koyayım dersin. Kafan da rahat yani. Biri seninle kavgaya mı girdi? Amına koyayım elli yıl önüne dönüyorum.
On.
Dal amına koyayım ne olacak?
<laughs> Tamam değil mi?
<laughs>
Mesela bana beş yıl sonra öleceksin dedi.
Şu uçurum mu lan?
Hayattan bir
Atla amına.
Amına koydum.
umudun kalmadı. <laughs>
<laughs> Sigarayı nerede buluyor?
Şey e, biri seçersen on yıl sonra dedi. Sürekli ölmeye çalışıp ölmeyeceksin şimdi.
Ya mümkün mü lan öyle bir şey?
on yıl sonra baba ölmüyorsun demek ki.
Ne abi uçaktan atlıyorsun, martı mı yakalıyor seni amına koyayım yani?
Öyle abi.
Hayatın bakı bu abi.
<laughs> Hayatım bu bu.
<laughs>
Kader o.
Soluna bıraktım. Soluna bıraktım.
Filmi var mı bunun? Neymiş filmin adı?
Grevin sözü mü ki? Ne kesiyorsun lan?
Hayır ben uzağa gittiğim için duyulmadı.
Rap söyledi ki lan.
Oğlum söyledi lan adam. Ya sikerim ha.
Siz duymadınız. <laughs>
Allah Allah. In Time'mış filmin adı.
Onu aa.
Mesela sana dedi ki bir yıl sonra ölüyorsun. Ne yaparsın?
In time öyle değil ki baba.
Sana şu an dedi ki bir yıl sonra ölüyorsun, Allah korusun.
Allah korusun da.
Bir kere yayın açmasız falan dedim.
Ne yaparsın? Salarsın direkt yayıncılık yayıncılık. Amına koyayım yayıncılığım dersin.
Yayın.
Ne yayıncılığı lan? Manyak mısın? Ne? Her şeyi salarım oğlum. Otururum tüm yer <laughs> falan.
Diyeti de salarsın bu arada.
Abi bak bir, bir yılın Allah korusun şimdi e, bilemeyiz tabii o psikolojiyi ama e, param pulun varsa yardırırsın, aileni alırsın yanına, sevdiklerine dünya turu atarsın.
Bir hacca giderim.
Her, evet, her şeyi yaparsın abi. Aklına gelecek her şeyi yaparsın.
Bir hacca giderim.
<laughs> Acı.
Her gün her gün namaz kılarım. Allahu Ekber.
Bir yıl boyunca Allah'ım.
Tövbe estağfurullah.
Hepsini bir arada bir paket yaparsın abi. Doya doya yaşamaya çalışırsın oğlum. İyi.
Zamanında gidemedik.
<laughs> Bir, oğlum o sevaba girmez lan.
Evet girmez.
Girmez tabii.
Bir, ya bir yılın kaldığını duyunca hemen oraya <laughs> gidiyorsun böyle.
Direkt namazı duruyor değil mi amına?
Tövbe tövbe.
Tövbe estağfurullah.
Bunun sesini...
Ben bavulun kaybolmasından çok korkarım.
Dur bir dakika.
Ama Mert bugün tribe girdi.
M'ye bassana abi.
Ne ne ya?
M. Ha, açıldı.
Yoksa bavulunuzun kaybolmasını mı?
Mert bugün zaten bavulunu kaybetmişti.
Bir tanesini seçmelisiniz.
sekiz saat beklerim. Ne var amına koyayım?
Benim en çok korktuğum şey bavulun kaybolması.
Niye, ne olacak lan?
Çok korkuyorum niyeyse bilmiyorum. Hani değerli bir şey falan olduğundan değil.
Kuşak muşak bağlıyor mu?
Yok zaten değerli bir şey de. Korkuyorum yani. E, kilolu adamız abi. O
Hayalinizdeki işte
Evet.
kıyafeti bir daha bulmak zor ama.
çalışmak mı yoksa sevmediğiniz bir işte dört kat daha fazla maaş alarak çalışmak mı?
Hayalinizdeki işte çalışmak direkt. Bir yani.
Bir.
Hangisini istersiniz?
Şunda, şundaki eziyet var ya.
Eziyet olur.
Zaten fotoğraftan belli.
Buna koyayım.
İntihar edecek.
Değmez.
Benim hayalimdeki iş yirmi beş bin liralık iş kardeşim falan.
İki.
<laughs>
<laughs>
Hayalimde C E O olmak var ya.
Sırada tercih yapmakta zorlanacağınız bir soru var.
Birdenbire hiç görmek, tüm anılarınızı kaybetmek.
Birdenbire hiç görmemeyi mi tercih ederdiniz yoksa tüm anılarınızı kaybetmeyi mi?
Tüm anı dediğim bak, o ana kadar her şeyi unutuyorsun.
Her şey. Yani kimseyi tanımıyorsun.
Siktir lan, görmeyeyim ya.
Ama ben işte görmemek de çok zor. Allah yardımcısı
Görmemek.
Ya zor da oğlum.
olsun da.
Ananı babanı aile her şeyi unutuyorsun oğlum.
Yine hatırlarsın abi herhalde ya.
Öğrenirsin tekrar ya. Görmemek çok zor.
Hatırlamazsın ya.
Bak Tukan benim.
Öğrenirsin öğrenirsin.
<laughs>
<laughs> Bak bu baban diye öğrenir.
Girip kendi yayınlarımı izliyorum değil mi? Amına koyayım
Aşk
Aa
mala bak.
hikayesine
senin bir sürü
Ne
bak.
yayın.
sallıyor bu da götünden atmış ya.
Ne yalancı bu adam amına koyayım.
Amına kodum.
Tüm anılarını izlersin işte abi.
Te taciz etmişler ama siktir lan falan. <laughs> Kendi kendimi eleştiriyorum.
Anılarını kaybedersen dili de unutur musun?
Her şeyi unutacaksın oğlum.
Türkçeyi de unutursun o zaman.
Her şeyi unutuyorsun.
Ne diyor bu?
Hayat boyu sadece başkalarından arta kalan yiyecekleri mi yemeyi tercih ederdiniz yoksa sadece yanmış yiyecekleri yemeyi mi?
İşlerimle ayırırım her şeyini bak. <laughs>
Yanmış da
Hayır ama bu böyle gösterdi bak bayağı yanmış.
Ee, yanmış. Yok abi, başkalarının arta kal... Hayatta kalman lazım yani.
şeyi hatırladınız mı? Film izlemiştik.
Platform.
Platform.
Platform sıçıyordu ağzına.
Bir.
Bir hayvan tarafından yetiştirilecek olsanız kurtlar tarafından mı yetiştirilmeyi tercih
Kurt baba.
Kurt abi tabii.
ederdiniz yoksa maymunlar tarafından mı?
Ama şimdi maymun tarafından yerleşirsen biraz insanımsı olursun.
Onunla bir gelen geçen sikiyor bunlar. <laughs> Topa girmem.
Ya.
Yine zorlu bir soruyla karşınızdayız. Genç görünüp yaşlı bir insan gibi hissetmek mi?
Herkes birde şu an zaten.
Yoksa yaşlı görünüp genç bir insan gibi hissetmek mi?
Ama şöyle düşün. Bir diyor ama harbi yaşlı hissediyorsun yani.
Yani bayağı yaşlısın yani.
Baya baya yani.
Şimdi mesela biz diyoruz ya bazen ya yaşlı hissediyorum artık, şunu yapasım yok, bunu yap. O mu yoksa his yaşlı ya hissiyat olarak her şey fiziken falan da mı acaba?
Yo baya yaşlı. Yaşlı. Ben burada ikiyi seçerim ya. Genç hissedeyim en azından. Yaşlı yani yaşlı olacaksın demiyor. Yaşlı görünce ama genç hissediyorsun ya.
Evet bence de. Hayatı yaşamaksa eğer o, yaşlı görünüp genç hissetmek daha mantıklı.
Düşünmeden cevap vermiştim ya. Keşke değiştirebilseydim.
Hayatınız boyunca yalnızca telefonla konuşmayı mı tercih ederdiniz yoksa yalnızca mesajlaşmayı mı?
Telefonla konuşmayı tercih ederim ben.
Ben de ya mesajlaşmak çok bayıyor beni.
Sen zaten mesajlaşırken hep ses atıyorsun.
Ben, ben ses atıyorum zaten.
İş yerindeki herkesle uzun bir gezintiye mi çıkmayı tercih ederdiniz yoksa tek başınıza plaja gitmeyi mi?
Duruma göre değişir lan şimdi.
Ya şimdi iş yerindeki herkes kılsa tabii ki de
Her,
Yani
istemezsin de.
herkes de seviye olamazsın bu arada.
iş, iş yeri diyor arkadaşların desem başka bir konsept. Ben yalnız plaja giderim amına koyayım.
Yalnız plaj.
Keyfimi çıkar, keyfimi çıkar.
Şimdi bizim iş yerimiz Twitch. Beraber gidebiliyoruz.
Ha o zaman tamam.
Tam tüm Twitch'te
<laughs>
Bir meslek seçmeniz gerekse harika bir dansçı olmak mı yoksa harika
gideceksin ama. C Q C falan dahil. <laughs>
Harika bir şarkıcı olmak isterdim.
bir şarkıcı olmayı mı isterdiniz?
Şarkıcı. Keşke sesin güzel olsa.
Şarkı ya, ben de şarkı. Duygularım.
Darmadağın.
İki.
Peki en büyük korkunuzla yüzleşmeyi mi yoksa bir geceyi çöplükte geçirmeyi mi tercih
Sikerim bir geceyi çöplükte geçiririm amına koyayım.
Çöplükte yatarım ama.
ederdiniz?
Sikerim.
Bir geceyi çöplükte geçiririz lan.
En büyük korkun ne?
Abi çok korkum ya. Var, hepimizin var yani hani korkularımız.
Çok var ya.
Duygusal anlamda da.
Peki ailenin internet arama geçmişini öğrenmesini mi tercih ederdin?
Evet.
Yoksa önemli bir sırrını herkesle paylaşmak mı isterdin?
Bir.
Bir.
İnternet arama geçmişim öğrensinler.
Ya baksın en fazla ne,
Bir şey yok zaten.
YouTube
ne, en, en
En fazla
videoları falan.
fazla porno görürsün ya.
porno görecek. Ne görecek?
Ne gelecek abi?
Evlenmek için bir kişiyi seçmeniz gerekse hiç banyo yapmayan birisiyle evlenmek mi? Yoksa hiç dişlerini fırçalamayan birisiyle evlenmek mi?
Dişini ban, ban yapmayan dişini de
Diş...
Ben banyo yapmayan derim abi.
fırçalamaz ki. O dişini de fırçalamaz ki.
Vallahi ben hiç dişlerini fırça... Abi bok kokuyor amına, düşünsene.
Nesi? E işte tamam, o yüzden söylüyorum.
Her yeri.
<laughs> En azından hani tek bir bölge sıkıntılı yani.
Ya yani dişi seçerim ben her türlü.
Diş diş.
Ö öpmeyi veririz baba, ne yapalım ya.
İki iki. Öpmez.
Böyle liserini de dayayacaksın.
Ensesinden öper.
<laughs> Liserini dayayacaksın işte oğlum.
<laughs>
<laughs> Ensesini. Benim kaderim bu alnından.
Her an başınızın dönmesini mi isterdiniz yoksa her an midenizin bulanmasını mı?
Abi bu çok sıkıntı bir soru bak.
Hmm.
Bu arada mide bulan. Ben migrenimi hiç sevmiyorum. Migrenliyim.
Migren değil bu. Baş dönmesi.
Dönüyor.
Ha.
Başın sürekli dönüyor. Gözün kararıyor böyle sürekli.
Sürekli sarhoş gibi düşün kendini ya.
O da kötü değil.
Ya midem bulansın ya. Ne olacak?
Başımı sal ya. Vallahi mide.
Bu sıkıntı da midede çok sıkıntı bak.
Baş, baş önemli ya.
Baş önemli abi. İki.
Baş önemli.
Hayatınızın geri kalanında aynı şarkıyı dinlemeyi mi tercih ederdiniz yoksa aynı filmi izlemeyi mi?
Benim için çok önemli değil ya.
Aynı filmi. Yapıyorum zaten. Yüz defa izlediğim filmler var.
Gladyatörü izliyorsun her gün şu üç günde.
İzlerim abi, ne olacak?
Ben zaten hep aynı şarkıyı dinliyorum genelde.
Ben de dinliyorum. Kurtulmak nedir?
Bir gücünüz olsa ateşi kontrol etmek mi isterdiniz yoksa suyu kontrol etmek mi?
Kilit soru baba, kilit dur.
Kilit soru. Kilit soru.
Baba hoş geldin.
Ee, ikisi de çok güzel.
Ben galiba suyu kontrol etmek isterdim.
Ben ateşi. Ateş biraz daha agresif geldi.
Valla şimdi ateş, ateş de tehlikeli ha yani.
Ama suda var ya, berraklık ya.
Su da tehlikeli bak.
Su da tehlikeli de. Ateş böyle bir daha tehlikeli, daha agresif geldi böyle.
Su iyidir, su iyidir.
Ama mesela suyu kontrol adam ateşi tokatlıyor her türlü.
Su, su ateşi de söndürür oğlum.
O belli olmaz ama Avatar'ı izlemedim mi o kadar? Kim daha fazla antrenman yaptıysa.
Tamam hayır, ikiniz eşit olduğun zaman su her türlü seni yok ediyor baba.
Ya belli olmaz baba.
Ya yani iki ucu boklu değnek yani baktığın zaman ama.
İkisi de çok güzel.
Bir de bence su daha mantıklı geliyor ya.
Ama her birçok şey hizmet ediyor yani.
Tamam tatile gidiyorsun, kız tavlayacaksın.
<laughs> Niye oğlum? Sigara yakacak kız. Amına.
<laughs>
Bu tehlikeli kişi tarafından kovalanmayı mı tercih ederdiniz yoksa
Holmes.
Holmes.
bu köpeği kurtarmayı mı?
Ay.
Küçük
Bu tehlikeli kişi
Niye?
bir not, köpeklerden çok korkuyorsunuz.
tarafından
Ha köpe köpeği ya.
Köpeği kurtarırım.
köpek amına koyayım lan.
Köpeği kurtarırım.
Bir mazlum bir tip koymuştu baksana amına.
İster sonra yılan koysun. Yine yılanı kurtarırım yani.
Bir diyenleri banlayın. <laughs>
Beyin kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer
Yani çok şey içerik ama sarıyor. Yani hoşuna gidiyor insanın. Bir dakika dur.
Ne de?
Lan her şeyin şarjı bitti bugün.
Mouse bitti mi?
Hiç hazırlanmadım yayına. Zank diye girdik.
Kendi.
Daha yeni abone oldum. Kusura bakma. Estağfurullah. Niye kusura bakma diyorsun lan? Allah Allah. Teşekkür ederim. Bir dakika. Holmes'e sorsanız abi.
Bir diyecek. Yok iki diyecek.
Kurtulmak nedir? Oyun yok la, oyun yoktur. Ne